Merhabalar. Şimdi araç Alfa Romeo 147. Şimdi arabalarda işte antifriz kullanmıyoruz. Antifriz kullanmadığımız zaman işte su kanalları dediğimiz olaylar şunlar. Bir tornavida versene Orhan. İşte antifriz olmadığı zaman şuradaki işte su kanallarını çürütüyor. Bak buradan çürümüş. Şu kısma baktığımız zaman çürümüş. Buradan piston üzerine alıyor. Zaten şu anda bu kaç? Birinci piston.
Bunlar ne kadar olmuş?
Birinci silindirin zaten olduğu gibi su almış. Sivoplara baktığı zaman bak zaten belli.
Buraları çürüktü. Buraları yaptırdık.
Bak şunun rengiyle bunun rengi zaten aynı değil.
Çatlak yok.
Farklı. Burada zaten yine yaklaşmış.
Beton çarpmış.
Bunun tamamen çürümesinin sebebi de işte arabada antifriz olmaması. Yani antifriz koyduğumuzda bu çürümeler olmuyor.
Evet.
Buradan karıştırmış, kompresör suya veriyor, hortumları patlatıyor.
Buralar çatlaklandı. Buralar taşlandı.
Ve arabada biraz daha yüke bindirdiğimiz zaman araba hararet yapıyor.
Yüzey taşlandı.
Yani bunun sebebi işte kapakta sıkıntı.
Hatta lifter yerlerine bile fırça attım lifterler falan.
Artı silindir kapağı şurada seviyesi var.
Onun için arabayı ben de sordum işte, babam dedi ki vallahi dedi çatak dedi çatlak değil.
Bunu mesela şu anda seviyede bitmiş bu kapak.
Blok çatlar mı dedim, bunlar da blok çatlamaz kadar yok dedi.
Böyle bir durum var. Burası da bayağı da bir yağ yakmış. Çünkü bayağı silindirler kurum bağlamış. Bir normal ışık yapsak. Evet. Durum bu.